e, açıklamalarıyla bazen hani e, gündeme geliyorlar. Piyasalardan başlayalım isterseniz. Nasıl bir hafta bekliyor bizi?
Evet, e, her hafta yeni değişik bir süreç bekliyor. Bu haftada farklı bir durum e, olabilecektir. Yani beklediğimiz var, beklemediklerimiz olabiliyor. En önemli tabii ki süreç e, bu geçen hafta tahıl krizine ilişkin e, olay biraz rahatlamış oldu. Özellikle buğday tarafı anlamında Türkiye tarafı, Mısır, buğday anlamında rol de aldı. Küresel anlamda da e, oldukça bir ses getirdi. Bizim açımızdan da piyasalarda etkisi özellikle denizcilik, taşımacılık tarafında net olarak görünmeye başladı. Gemiler hareket etmeye başladı. Ama dünyanın diğer bölgelerine baktığımızda Kerem Bey, muazzam bir e, liman sıkışıklığı yaşanıyor. E, genel olarak filonun neredeyse yüzde otuz sekizlerini bulan bir sıkış, sıkışıklık olayı var ki konteynerde bu e, had safhaya çıktı. Şimdi e, önümüzdeki e, birkaç aya yönelik benim beklentilerim de ve bu hafta içinde yavaş yavaş tartışmaların ana noktası e, Amerika'daki e, kısa sürede yaşanan e, iki çeyrekteki yaşanan gerçek bir resesyon muydu değil miydi ve yeni faiz kararı nasıl şekillenecek? E, diğer tarafta Çin'in e, lockdown kilitlenmesi, e, bir taraftan da Kuzey e, Avrupa taraflarında e, grevler etkili ol, oluyor bazı alanlarda. E, şimdi bunlar yavaş yavaş, bir de tabii ki arkasında background hepsinin enerji e, darboğazı e, sıkıntısı var ve enerji tasarrufu eğilimi konuşuluyor. Bütün bunlar genel olarak hem sektörel hem şirketler anlamında fiyatlamaları etkilemeye yoğun bir şekilde devam edecek bu hafta.
Evet.
Borsa bazında da bunu göreceğiz. E, altında fiyatların e, tedirgin bir şekilde hafif aşağı yönelik bir hareketle ilerlediğini e, düşünüyorum. E, biraz daha yani yukarı gidebilmesini gerektirebilecek sert hareketler var gibi olsa da insanların bir taraftan da nakde ihtiyacı da artıyor. Yani likiditeyi siz sıkıştırmaya başladığınızda küresel anlamda e, diğer e, e, likite dönebilecek olan en önemli varlıklardan biri de e, başta altın olmaktadır. O yüzden de satış baskısı da e, devam etmektedir. O yüzden ben altında da önümüzdeki kısa sürede önemli bir yukarı hareketten ziyade hafif hafif aşağı yönlü bir durum söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Türkiye'de de e, malumunuz e, en önemli bizim büyümenin e, büyüme olduğu zamanlarki itici gücü inşaat sektörü oluyor. E, bunu bir taraftan hem kurtaralım istiyoruz Türkiye'yi bu kısır döngüden, hem de bir taraftan maalesef e, o olmadan da büyüme çarkları istediğimiz gibi tam olamıyor gibi. Bu anlamda da eğer bu e, hızlı konut projesi kısa sürede etki göstereceği için başta inşaat sektörü ve ona kredi verecekler arasında olumlu bir hava yaratıyor, yaratacak diye düşünüyorum önümüzdeki süreçte. Diğer tarafta ana gündemimiz biliyorsunuz uzun bir süredir enflasyon.
Artık enflasyonun zirveyi kabaca yaptığı, yani enflasyon hızının en azından zirveyi yaptığını gördük. Bu hızda hızla bir azalma, enflasyon artış hızında azalma yaşanmaya başladı. Daha da olacak bu. Diğer bunu biraz güçlü hale getiren bir veri var. Tahvil bono piyasasındaki verim eğrisine baktığımızda, yani hangi vadedeki tahvil yüzde kaç kazandırıyor diye, bizim gerçekten çok enteresan e, verim eğrisi bir yere kadar yukarı doğru, oradan sonra aşağı doğru bir eğim gösteriyor. Ben hızla söyleyeyim. Mesela bir yıllık faizler yüzde yirmi virgül dört civarında iken iki yıllıklar yirmi virgül yedi. Yani hafif yukarıda iki yıllık. Ama üç yıla gittiğinizde Kerem Bey, üç yıllıklar yüzde on yedi virgül doksan dört. Yani aşağı dönüyoruz artık. üç yıl ikiden üçe geçerken grafik aşağı dönüyor. beş yıla baktığınızda daha da aşağı on altı virgül kırk sekiz. on yıla baktığınızda yüzde on yedi kazandırıyor. Bu ne demek? Özellikle iki yıl içerisinde e, Rus Türkiye'deki mevcut durumdaki riskliliğin devam edebileceği fiyatlanıyor. Yani sadece ilk yıl değil, önümüzdeki on bir on iki ay değil, takibindeki yılda da hafif bir stresli bir fiyatlama yapılıyor. Oradan sonra ise e, e, özellikle tahvil bono tarafında ciddi bir alım görünüyor. Tabii burada kamunun, kamu bankalarının rolü olduğunu e, söyleyebiliriz ama biz genel bakarız bu verilere ve aynı anda da bir iki seneden sonraki enflasyonun öyle çok fazla yükseleceği değil, e, düşeceği de fiyatlanıyor yorumu da mümkün diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bu e, önümüzdeki günlerde e, yani bunları kapsamlı görüşeceğiz, tanış, değerlendireceğiz ama sizin de açışta dediğiniz gibi tarihi veriler yaşanıyor denizcilik piyasasında.
Evet, onu soracağım şimdi. Ee, sizin çok e, dikkat ettiğiniz bir mesele aslında dünya ekonomilerine, dünya piyasalarına dair de önemli bir işaret. Hani herkese yabancı gelebilir. Baltık kuru yük endeksindeki rakamlar. Bunu biraz kısaca açıp ne anlama geldiğini ve dünyayı neyin beklediğini izah eder misiniz? Ee,
Evet, çok basit ifade edebiliriz Kerem Bey. Dünya ticaretinin, yani ihracat toplamının e, takribi yüzde doksana yakını e, deniz yoluyla taşınıyor. Ve bu deniz yoluyla taşınan yükün de e, çok ana grupları diye sayarsak dökme yük, kuru yük sınıfı, tanker e, tarafı, tanker taşımacılığı ve e, çok bilinen konteyner taşımacılığı, kutu yükle yapılan taşımacılık.
evet.
Bunlar içinde tarih anlamında baktığımızda en öne çıkan ve verisi de çok e, sağlıklı, uzun yıllara dayanan bir e, Baltık borsası tarafından oluşturulmuş bir endeks vardı bin dokuz yüz seksenlerin başlarında. O endeks bugünlere kadar günlük takip edilmiş durumda. Bu neyi ölçüyor? Gemi taşımacılığı yapan e, firmaların gemiyi kiralama bedellerinin bir endeksini ifade ediyor. Gemiyi siz niye kiralarsınız? Yük taşıyabilmek için. Eğer buna yönelik talep çok artıyorsa bilin ki çok taşımacılık yapılıyor. Geminin kiralama bedeli de yükseliyor demektir. İşte o gemi kiralamalarının belli rotalardaki verileri her gün toplanıyor ve bir endeks oluşuyor. Biz de buradan neyi öğreniyoruz? Gemilere olan talep, kiralama talebi ne kadar arttı azaldığı çok net her gün takip ediyoruz. Şimdi ekrana da getirdiniz e, Baltık Kuru Yük Endeksi, bu Clarkson'dan aldığımız bir veri.
Evet.
Bunu ben grafiğe aktardım. Bir de bir e, doksan sekizden bugüne kadar bakarsak ki e, o veri dönemi için ortalamasını göstermeye çalıştım. Ortalama iki bin iki yüz civarında iken e, aldığım dönem itibariyle son e, on iki on üç Mayıs'tan itibaren iki ay oluyor Kerem Bey, her gün düşüyor e, kuru yük endeksi. Yani gemi kiralamalarındaki talep hızla aşağı yönelik e, hareket etti. Ekrana tekrar gelirse orada rakamları ifade etmek istiyorum. Bu
Getirelim o grafiği ekranlara.
e, çok e, şu andaki en sonda görebiliyor muyuz ekranda bin beş yüz altmış seviyelerine e, geriledi. Bu normalde aslında e, Mayıs'ta üç bin, üç binin oldukça üzerindeyken yüzde altmış yetmiş kadar bir düşüş e, konuşuyoruz. E, normalde düşünün, şimdi size söyleyeyim, Borsa İstanbul'da yüzde altmış düşse ne olurdu? Değil mi? Çok acayip etkilenirdik.
Evet.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim.
Şimdi bu ne, bu, bu ne anlatıyor dünyaya?
E, yirmi sekiz, e, şu andaki durum e, benim daha geçmişteki bazı bilimsel çalışmalarda gördüğüm e, gemi taşımacılığındaki hareketler hızla aşağı gitmesi, istisna durumlar hariç ama bu kadar sürekli olması orta vadede üretime yönelik özellikle Çin kaynaklı bir yavaşlamanın geldiğini ifade ediyor. Yani Çin'deki e, üretim hızla yavaşlayacak. Şu anda yüzde üçlere doğru düşmüş olan büyüme, eğer Çin, e, bu biraz önce sanırım Aytunç Bey de ifade etti tahvil miktarı hakkında Çin'in, bir de ona diğer kaynakları da eklediğinizde toplamda üç trilyon doların üzerinde rezervi var. Bu rezervleri de öyle kolayca harcamak istemeyen de bir Çin. Fakat bu Amerika-Çin arası geriliminde kritik noktasıdır. O Çin'deki döviz rezervleri, dolar rezervleri. Yani şu anda Rusya-Ukrayna gibi gördüğümüz e, gerilimin arkasında Çin-Amerika ekonomik e, savaşının devam ettiğini düşünüyorum. Yani iki bin on sekiz başındaki çeliğe dayalı e, gümrükle ilgili bir takım gelişmeler yaşanmıştı. Ticaret savaşları denmişti biliyorsunuz Trump tarafından başlatılan. O sürecin devam ettiğini düşünüyorum. Yani dünyanın ekonomideki ana konusu Amerika-Çin ekonomik savaştır diye değerlendiriyorum.
E, ve bu çerçevede de bu veriler Amerika'nın burada yol aldığını gösteriyor. Yani önümüzdeki süreçte Çin tarafında ciddi bir ekonomik yavaşlama devam edecek gibi görünüyor. Buna ne derece Çin tepki verecek? Tabii ki bunun boyutlarını ben şu anda kendi alanımı açmak istemiyorum. E, ama e, önümüzdeki süreç buna işaret ediyor. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer Baltık Endeksinde birkaç ayı e, aşağı yönlü hareket yaşanıyor ise aynı ekonomide hani birkaç, bir iki çeyrek daralma, e, azalma olursa resesyon deniyor ya. Burada da Baltık'ta ciddi bir şekilde gerileme yaşanıyorsa e, takip eden e, dört beş ay, altı ay neyse kısaca orta vade diyeyim, yani bir yıl için konuşuyorum bunu. E, Amerika'da özellikle borsa endekslerinde de e, aylık bazda sert düşüşler geliyor. Yani bugün parasal genişlemeyle mutlu gibi görünen e, Amerika e, piyasalarının canlılığı bir vadede hızlı bir düşüş yaşayacaktır. Bu zaten o, yaşa, o yaşanacağı zaman inanın tüm dünyayı çok sert bir şekilde borsalarda satış olarak görebiliriz diye düşünüyorum. E, e, borsalardaki
Ne yapmalı Türkiye? Türkiye ne yapmalı?
tabii bu, böyle konularda e, parasal genişlemenizden ziyade ana konu krediye çok fazla dönüp de kredilerden eğer doğru yatırımlara rasyonel bir şekilde dönememe sorunu yaşarsak e, bunun sonucu ödeyememe sorunu, yani default duruma düşmeler olur. O yüzden de hem mikro anlamda hem kamu anlamında bizim kredibilitemiz ne kadar yeterliyi her gün test etmemiz gerekiyor. Bankacılık tarafında bakmayın bankalar çok karlı gibi görünebilir ama inanın bana bir gecede e, bankacılıkta çok tarihi sıkıntılar yaşanır. Bunu tüm dünya biliyor. Her yani bizde bize has değil bu olay. O yüzden bankacılık başta olmak üzere reel sektör şirketlerimizin ciddi bir sermaye yeterliliği analizi yapmaları gerektiğini düşünüyorum bugünden itibaren en azından.
Peki.
Ki yapanları istisna tutuyorum.
Peki. Profesör Doktor Oral Erdoğan, çok teşekkür ederiz. Hakikaten çok kıymetli uyarılar. Ee, şimdiden de söylemiş olalım. Bu da kayıtlara geçsin. Yani e, bu Baltık Kuru endeksindeki veriler bütün dünyada yaşanacak ekonomik bir durgunluğun çok temel işaretleri. Türkiye'nin de bundan etkilenmemesi mümkün değil. Buna çok dikkat çekti Profesör Doktor Oral Erdoğan. Özellikle de bu Çin'in kapanması. Ne çektik bu Çin'den ya? Ne çektik yani?
Üretimi kapattı.
Yani